Sevgili dostlar hoş geldiniz. yirmi üç Mayıs Salı ve yirmi dört Mayıs Çarşamba günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere yeni videoyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Salı ve Çarşamba programına bakıldığında La Liga ağırlıklı bir bülten olduğunu görüyoruz açıkçası ve bu videomuzda da yalnızca La Liga karşılaşmaları yer alacak arkadaşlar. Toplamda Salı ve Çarşamba gününe yapacağım altı adet tercih var. altı karşılaşmadan altı adet tercihte bulunacağım ve yine Salı gününe bir, Çarşamba gününe de bir adet kupon önerim olacak. O yüzden videoyu baştan sona atlamadan dikkatli bir şekilde dinlemenizi sizlere tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Tabii yine e, videoyu beğenerek hem e, bana hem de kanala, kanalın büyüme sürecine destek olabilirsiniz. Yine bu anlamda abone olmanız da çok kıymetli. E, bu şekilde destek vermeyi seçen dostlarıma da ben e, bir kez daha minnettar oldum. Onlara teşekkür ettiğimde söylemiş olayım. Tabii şimdi La Liga olması işleri biraz değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü benim şahsen e, çok izlediğim, çok böyle e, ekran başında mesai verdiğim bir lig açıkçası e, değil. Yani aşağı yukarı biraz azıyla biraz fazlasıyla bir yıldır bu kanalı takip et, hala daha takip etmekte olan e, kıymetli dostlarım var. İşte yorumlarda e, karşılıklı selamlaşıyoruz. İşte birbirimize başarılar diliyoruz, bol şanslar diliyoruz. Ya sorsanız tek tüktür La Liga'dan seçtiğim karşılaşmalar, ancak çok güzel hani eşleşmeler yakalayacağım da o şekilde alacağım. Şimdi neden böyle? Bir, e, tempo yok. Şimdi tempo olmayınca gol yok. E, gol yok, korner de yok. Yani bakıldığında zaten hani iddiayı bir kenara bırakın. Ya futbol sever olarak sizi ekran başına böyle e, kitleyebilecek, tabiri caizse böyle çekecek bir lig şu an için La Liga e, çok fazla değil. Bir de işin e, iddaa kısmını düşünün şimdi. Tercih bulacaksınız. İşte çoğu maç golsüz geçiyor ya da işte korner sayıları genelde az kalıyor. Peki nasıl kazanacaksınız? Hep böyle halının altında farklı farklı tercihler aramanız lazım ki e, ona da zaten çok fazla gerek olmuyor. Örnek veriyorum, bir Premier Lig'e bakıyorsunuz, işte Bournemouth Southampton maçı bile bir şekilde kendini size izlettiriyor. Neden? Çünkü tempo var, fizik mücadele var. Ya da Bundesliga'ya bakıyorsunuz, evet bir Premier Lig kalitesi yok. Belki o kadar e, kaliteli oyuncular, o kadar yüksek seviyeli oyuncular oynamıyor ama orada da ne var? E, pozisyon var, tempo var, goller var, gitti geldili maçlar var. E, bu tarz ligler olunca bir de alternatiflerimiz var biliyorsunuz. İşte Bundesliga iki gibi, İsviçre gibi, işte Avusturya gibi böyle gol vadeden liglerimizde olunca açıkçası işte La Liga'ydı. Yine Serie A mesela çok değerlendirmeyi sevdiğim bir lig değil. Yani bu tarz liglere özetle çok e, gerek de olmuyor sevgili dostlar. O yüzden ne yapacağız özetle? Bir kere dikkatli olacağız. Salı ve çarşamba günü mutlaka ama mutlaka normal misli değerlendirmemizin altına ineceğiz sevgili dostlar. Yük, yüksek misli olarak bu karşılaşmaları değerlendirmeyeceğiz. Çünkü risk içeriyor. Bir de benim de dediğim gibi çok da hakim olduğum ligler değil. O yüzden bu da ekstra risk içeren bir bülten olacak tabii ki bizler için. Yani farklı karşılaşmalar var mı? Var, mesela Brighton City maçı var ama almadım şimdi. City şampiyonluğu ilan etti. Brighton ligin iyi takımlarından biri. İç sahada özellikle Sürpriz yapabilir. Yani çok tercih ettiğim o yüzden bir maç olmadı. Şimdi kupa maçına bakıyorsunuz, Fenerbahçe Sivasspor iddaa sadece bir sıfır ikiyi açmış. Yani ya bir oyna ya sıfır oyna ya iki oyna diyor. Ben de hiçbirini oynamadım açıkçası. Yani onlar da biliyorsunuz e, kafalarına göre rekabet yok, bir şey yok. Kafalarına göre takılıyorlar öyle e, ne ala memleket şeklinde. E, bakıyorsunuz mesela T F F birincilik maçları bir gün önceden açık oluyor. E, maç günü kapanıyor baktığınızda sabah. Maçlar başlarken bir daha açılıyor. Böyle kafalarına göre dediğim gibi rahat rahat takılıyorlar öyle. E, kafalarına göre at koşturuyorlar. Böyle Şener Şen'in bir musluk reklamı vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Böyle aç kapı aç kapı aç kapı diye. Aynen o şekilde iddaa risk yönetiminde kafasına göre zaten takıldığından dolayı çok da bir şey yapamıyoruz. Yani elimiz kolumuzda bu anlamda bağlı oluyor. O yüzden Fenerbahçe maçına da girmediğimi söyleyeyim arkadaşlar. E, yavaş yavaş da maçlarımıza geçiş yapalım. E, Salı günü karşılaşmalara başlayalım. Zaten Salı günü çok fazla alternatif yok ve Salı günleri arkadaşlar hem bizim kanal olarak hem de dünya genelinde e, bu sezon en zorlandığımız günler açıkçası. Yani biliyorsunuz Dünya Kupası sebebiyle hafta arası da bu sezon çok bülten oldu, çok program oldu. Ve salı günleri de genelde en ters biten günler. Bunu da özellikle notunu düşeyim sevgili dostlar. Şimdi ilk maçımız Celta Vigo e, Girona karşılaşması. Bir yandan tabii e, lig bültenini de açayım, oradan da yardım alayım. Çünkü dediğim gibi çok böyle yakından takip ettiğim bir lig olmadığından da tabii ki hazırlandım ama yine de e, bir yandan görmekte fayda var. Şimdi Celta Vigo'nun çok bir küme düşme tehlikesi yok gibi. Tabii ki puan olarak belli başlı bir risk olsa da e, çok da böyle kalan üç maçta e, büyük sıkıntı yaşamaması halinde ligde kalacak gibi gözüküyor ama Girona'ya baktığımızda bir e, yedincilik iddiası olduğunu söyleyebiliriz. Yedincilik ne demek burada? Konferans ligi bileti demek. Tabii hani konferans ligi birçok takım için çok böyle heyecanlandıran bir hedef olmayabilir ama şimdi Girona e, ya da Girona da diyorlar buna. E, Girona diyelim hadi. Girona e, küçük ölçekli bir takım olduğundan Avrupa'da boy göstermesi gerçekten onlar adına önemli olacaktır. O yüzden de ben e, konferans ligi ihtimalinin onları heyecanlandırdığını, yani bu lig, bu hedefe kanalize olabileceklerini düşünüyorum. yedinci sıradaki Bilbao ile aralarında iki puanlık bir fark var yalnızca. Yani kalan üç maçta e, kapanabilecek fark. O yüzden Girona için daha e, ya da Girona için neyse daha öncelikli bir karşılaşma gibi gözüküyor ama tabii ki Celta Vigo'da içeride oynarken en azından buradan puan almak isteyecektir ama çok kötü giden bir Celta Vigo var. Son e, dört karşılaşmanın dördünde kaybeden bir ev sahibi takım olduğunu görüyoruz. Tabii buraya Girona daha formda geliyor. Biraz daha özellikle hücum anlamında iyi işler yapan bir takım olarak geliyor ama Vigo deplasmanları da biliyorsunuz yani La Liga'nın sıkıntılı, zorlu deplasmanlarından biridir. Hatta giden büyük takımlar bile burada sürekli olarak zorlanmışlardır. Şimdi bakıldığında her ne kadar kötü gitse de e, özellikle iç sahada zaman zaman iyi işler yapabilen, en azından gol bulabilen bir Celta Vigo olduğunu görüyoruz. Girona'ya bakıldığında formda bir takım, e, bakıldığında daha formda geliyorlar. Deplasmanda oynamasına rağmen daha böyle sanki riske edecek olan taraf. Çünkü daha hedefli olan bir konuk ekip var. Hani ka- sanki burada karşılıklı en azından birer gol alabiliriz gibime geliyor. Yani hani bir sanki kazanan da çıkar gibi mesela iki bir iki tarafı da gitme ihtimali olan bir karşılaşma gibi ama ya iki takımın da burada atacağı golü ben idealden değerlendirmenin uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, karşılıklı gol varı da bakıldığında bir altmışlık bir oran açılmış ki bu da gün içerisinde çok indi indi çıktı, indi indi çıktı ama tabii ki çok da önemli değil. Yani çok da oranlara takılmamak lazım. Buradan karşılıklı gol varı değerlendireceğiz arkadaşlar ve ikinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımızda da Real Sociedad'la Almeria karşı karşıya geliyor. Yine burada iyi bir sezon geçiren Sociedad var. Tabii son maçında Barcelona'yı, şampiyonluğu garantileyen Barcelona'da deplasmanda Camp Nou'da yenmeyi başardılar. E, Şampiyonlar Ligi biletini almaya doğru adım adım gidiyorlar. Dördüncü sıradalar ve altmış, altmış beş puandalar ve beşinci sıradaki yani en yakın takipçileri Villarreal'le aralarında beş puanlık bir fark var. Villarreal'de altmış puanda. Tabii üç hafta kaldığını hala da matematiksel olarak garantilemiş değil Sociedad ve bu karşılaşmayı kazanırsa artık dev bir adım atmış olacak Şampiyonlar Ligi biletini cebime, cebine koyma adına. Tabii ki Almeria e, yine nispeten rahat konumda diyebiliriz. otuz dokuz puanda olan bir takım. Yine son hafta e, aldıkları galibiyet onlar için değerliydi. Yani küme düşme ihtimali zor gözüken bir Almeria var ve açıkçası e, şu anda La Liga'nın en formlu takımlarından birine konuk olacaklar. Tabii Real Sociedad'da şöyle enteresan bir detay var. Çok iyi bir deplasman takımı ama zaman zaman iç sahada ilginç puanlar bırakabilen bir takım ama sanki hani bu kadar da formdayken, e, iç sahada da oynuyorken ve bir önceki maçta da ne olursa olsun, ne kadar şampiyon olmuş olsun, ne kadar garantilemiş olursa olsun Barcelona'yı yenmişken, bunun da morali varken, bunun da özgüveni varken ya burada Sociedad çok da takılmaz gibi bir görüntü var sevgili dostlar. Ben e, burada açıkçası idealden ev sahibi bir buçuk gol üstünü değerlendirdim. Bunun da bir kırk ikilik bir oranı var. Zaten salıdan seçtiğim iki karşılaşma buydu. Yani dolayısıyla bu iki karşılaşmayı doğrudan bir e, ikili kombin olarak da kupon olarak da sizlere öneriyorum. Tabii ki hani bir maç daha çok aklınıza yatmıştır. Oradan bir tercih alıp çarşamba e, karşılaşmalarından biriyle de birleştirebilirsiniz. Bunları tabii ki yapabilirsiniz ama ben salıyı farklı bir gün olarak değerlendirdim. Biraz da ekstra riskli bir gün olduğunu söyleyeyim. Ve şimdi de çarşamba karşılaşmalarına geçeceğiz arkadaşlar. Çarşamba için gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Yine videoyu beğenmeyi unutmazsanız ve kanala abone değilseniz de abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi Real Madrid'de Vallecano karşı karşıya geliyor. Tabii Real Madrid'de bir düşüş söz konusu. Yani City'den yenen dört gol, oynanan e, çok silik futbol ya da City'nin tabii çok etkili oyunu da diyebiliriz bir yandan. Sonrasında Valencia deplasmanında alınan bir sıfırlık mağlubiyet. Orada Vinicius Junior'ın yaşadıkları kırmızı kart görmesi, ne yazık ki uğradığı ırkçılık biliyorsunuz. Yani Avrupa'da bu yani işte İspanya'ydı, İtalya'ydı, işte Fransa'ydı. Senede garanti iki üç tane böyle ne yazık ki e, olay var. Vinicius da orada e, bir ırkçılığa maruz kaldı. Kırmızı kart gördü. Tabii Real Madrid ondan bu maçta faydalanamayacak ama şöyle bir durum var ki artık Real Madrid'in bir ayağa kalkması lazım. Ve e, Vinicius'un bu gördüğü kırmızı kartında ben açıkçası böyle Real Madrid oyuncuları biraz daha kamçılayabileceğini, biraz daha ateşleyebileceğini düşünüyorum. Şimdi böyle durumlarda düşünün. E, çok da iyi bir oyuncu tabii. Dünya çapında çok ekstra özellikleri olan da bir oyuncu.
Çok tatsız bir olaya maruz kalmış bir takım arkadaşınız. Tabii ki bu karşılaşmayı bir de çıkış maçına da ihtiyacınız var. Vinicius için de tabii ki oynamak istersiniz. Yani o da ekstra bir motivasyon kaynağı olarak mutlaka yazılır. Şimdi Vallecano aslında Real Madrid için bence ideal rakiplerden biri. Bakıldığında evet tehlikeli bir takım. Onu kesinlikle göz ardı etmiyorum. Hücum anlamında mesela etkili bir takım. Bu maçta da mesela gol bulabilir. Onların hiçbirini dediğim gibi göz ardı etmiyorum ama e, savunma zafiyetleri olan bir takım ve Real Madrid de içeride oynuyor ve artık bir ayağa kalkması da gerektiğinden bana sorarsanız biraz da ideal bir rakip yakaladılar açıkçası. Ancak tabii ki Real Madrid'de de şu durumdaki bir Madrid'de artık nispeten hedefsiz kalmış bir takıma da çok fazla güvenemeyeceğimizden burada maç sonucunu değil yine ev sahibinin atacağı iki golü değerlendirdim sevgili dostlar. Burada da bakıldığında ev sahibi bir buçuk gol üstünün yine bir elli beşlik bir oranı var. Bu da çarşamba kuponumuzun ilk karşılaşması olacak arkadaşlar. E, Madrid yine burada gollü bir galibiyet almaya, kendi evinde gollü bir galibiyet almaya yakın gibi gözüküyor arkadaşlar. Villarreal Cadiz maçıyla devam edelim. Aslında çok uzun uzadıya konuşulacak maç değil. Villarreal iç sahada oynarken tabii ki favori, işte az önce bahsettim. Sociedad'ı yakalayabilmek için zaten kazanarak devam etmesi lazım. Ancak bu Cadiz takımı zaman zaman değişik işler yapan bir takım. Yani Villarreal'de çok böyle hiçbir zaman, hatta iddiacı, iddaa bazında konuşursak iddiacılara hiçbir zaman çok böyle güven veren bir takım olmamıştır. Yani burada çıkıp deplasmanda Villarreal'e iki tane falan atarsa çok fazla şaşırmam açıkçası. O yüzden burada da her ne kadar Villarreal tarafında olsam da arkadaşlar yine galibiyetinden kaçacağım ve ev sahibinin atacağı iki golü, ev sahibi bir buçuk üstünü değerlendireceğim. Ee, buna da baktığımda yine bir kırk dörtlük bir oran var. İdeal bir oranı var. Dileyenler değerlendirirler. Ben kuponumu alacak kadar güvenemedim arkadaşlar. İşin içinde Villarreal olunca bir de Cadiz olunca açıkçası bir parça riskli gördüm. Yani biraz daha sanki böyle alternatif kuponlarda değerlendirmek daha mantıklı gibi gözüküyor. En azından benim tercihim bu yönde oldu sevgili dostlar. Espanyol Atletico Madrid maçıyla devam edelim. Aynı zamanda bu e, çarşamba kuponumuzun ikinci karşılaşması olacak. Çarşamba kuponumuzda bu karşılaşmayla birlikte bitireceğiz. Tabii ki kazanma zorunlu olan bir Espanyol var. E, küme düşme tehlikesini iliklerine kadar hisseden bir takım ama iç sahada da tabii ki etkili bir oyun olan, iç sahada gerçekten gol rakamları yüksek olan bir takım. Atletico Madrid korkunç girmişti sezona biliyorsunuz. Hatta Simeone acaba sezonu da bitiremeyecek mi diye konuşulurken e, çok iyi bir seri yakaladılar. Özellikle Dünya Kupası arasından sonra çok çok iyi işler yaptılar. Ee, bazı oyuncular tabii ki kendilerine geldi. Griezmann mesela Dünya Kupası'na kadar çok kötüydü. Çok iyi bir Dünya Kupası oynadı Fransa ile beraber ve aynı formu burada Atletico Madrid'de de kulüp kariyerine de taşımayı başardı. Şu anda özellikle onun başını çektiği bir Atletico Madrid performansı görüyoruz. Gerçek anlamda toparlanan bir takım var. Ancak tabii ki zor bir karşılaşmaya çıkıyorlar. Atletico Madrid'in tabii Şampiyonlar Ligi bileti artık garanti gibi gözüküyor. Yani Real Madrid'in önünde işte ikinci bitirmek hani bir motivasyon olur mu? Çok emin değilim o anlamda. Ama bir gerçek var ki dediğim gibi iç sahada oynayan ve çok ama çok ihtiyacı olan bir Espanyol takım var ve iç sahada da gerçekten rakiplerine sıkıntı yaratan bir Espanyol takımı söz konusu. O yüzden yine riske edecek bir Espanyol karşısında burada Hazır formunda yakalamış bir Atletico Madrid varken en azından bana bir gol bulur gibi geliyor sevgili dostlar. Ama Espanyol da canavliyle oynayan bir takım. Onların da iç sahada neredeyse boş geçtikleri karşılaşma yok. Ben burada da yine gol bulabileceklerini düşünüyorum açıkçası ve yine burada bir karşılıklı gol var e, tercihine gittim. Bakıldığında yine karşılıklı gol varın bir elli birlik bir oranı var. Bu da kuponumuzun ikinci karşılaşması oldu. Yani çarşamba kuponunu Real Madrid'in ev sahibi bir buçuk üstüyle bu karşılaşmada karşılıklı gol var olarak kapattık. Son maçımıza geçelim. Bu şekilde de videomuzu sonlandıralım. Real Betis'te Getafe karşı karşıya geliyor. Bu da kolay maç değil. Tabii Getafe yine küme düşmeme mücadelesi veriyor. Betis işte kazanarak üst sıraları hedeflemeye çalışıyor. En azından üst sıralarda kalmaya çalışıyor. Tabii konuk ekibin biraz daha ihtiyacı var. Yani Betis için e, bakıldığında olmazsa olmaz bir karşılaşma değil ama iç sahada oynarken tabii ki Betis karşılaşmanın e, favorisi. Yani Betis'in hani Şampiyonlar Ligi potasını yakalama ihtimali yok. Hani alttan gelen bir Bilbao tehdidi var ama orada da altı puanlık bir fark var. Yani dediğim gibi daha rahat olan bir ev sahibi var. Kazanma ihtimali tabii ki var. Getafe'ye göre tartışılmaz. Yani çok daha iyi bir takım, çok daha kaliteli bir takım ama Canavli'yle oynayan bir Getafe var. Çok e, blok halinde savunma yapacak olan, bir puan almak için elinden geleni yapacak olan bir Getafe takım var. Yani tüm bunları düşündüğümüzde ben açıkçası çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum sevgili dostlar. Hani Betis kalitesini konuşturup tabii ki kazanabilir ama çıkacak Betis galibiyeti de yani bir sıfır iki sıfırdan bence öteye gitmeyecektir. Tabii sıfır sıfır bir bir gibi beraberlik ihtimallerini de yanımıza almak adına ki her ne kadar çok sanmasam da hani çıkacak böyle bir sıfırlık bir Getafe galibiyeti sürprizi vesaire. Yani tüm bunları da düşünmek e, gerektiğini arkadaşlar ben iki buçuk gol altı tarafındayım açıkçası burada. iki buçuk gol altına da açılan bir kırk altılık bir oran var. Dileyenler yine alternatif bir karşılaşma olarak değerlendirebilirler. Ben e, gollü bir karşılaşma açıkçası beklemiyorum burada sevgili dostlar. Bu da dediğim gibi son karşılaşmamızdı. Salı ve çarşamba gününden e, seçtiğim karşılaşmaları tercihlerle beraber sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı video olmuştur arkadaşlar. Perşembe videosunda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Perşembe günde fena bir bülten yok. Özellikle İsviçre maçları güzel gözüküyor. Gollü geçme aday gözüküyor. Umarım orada da sizlerin karşısında olabilir sevgili dostlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.